Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbina Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve şeddedna mülkehu ve âteynâhu'l hikmete ve faslal hitab. Sadakallahul azim. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih ve elhamdülillahi rabbil alemin ve estağfirullahil hayyel kayyum hassantukum bil hayyil kayyum ellezî la yemut ebeda ve defa'tu ankumus su'a bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme iğfir li ümmeti Muhammedin rahmeten ammeten. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Allahümme erina hakkaikal eşyâ kemâ hiye ve cennibna anil iştigali bil melâi fadlan ve keremen minke ya ilahi. Amin ve sallallahu teala ala nebi Muhammed. Alemin. Beşinci söz. Ekran paylaşımı herhalde şu an görünmüyor. Hemen yapıyorum. Beşinci söz. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha me'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Şüphesiz muhakkak ki Allahu Teala me'allezîne, o kimselerle birliktedir ki, kimdir o kimseler? İttekav, takva sahibi olan müttaki kullarla. İttekav, müttaki. Müttaki olan kullarla birliktedir. Daha Allahu Teala kiminle birliktedir? Vellezîne hum muhsinûn. Muhsin olanlar, ihsan sahibi olanlar da la birliktedir. Bir muhsin vardır, bir muhsan, muhsen vardır. İhsan sahibi olanlar. Buradaki ehli sünnet derslerimizi bilen kardeşlerimiz hatırlarlar. Tevbe suresi üçüncü ayet-i kerimesinde o Es-sabikûnel evvelûn el-muhacirun ve ve ensar, bir de ne vardı? Vellezîne ittebe'û bil ihsan. Allah lazım. Oradaki ihsanla o muhacirin ve ensara tabi olanları konuşmuştuk değil mi? O ihsan üzerinde durmuştu. İhsan ne demek?
Ha buradaki muhsinun dediği Allah Teala'nın işte o ihsan sahipleri, o ihsan üzere olanlar. Allah Teala bak bunlarla birlikteymiş. Hem müttakiler hem böyle ihsan üzere ihsan sahibi olan kullarıyla birliktedir buyuruyor. Burada bir de maiyet e, makamı var. Tarikat tasavvuf seyri sülük yapanlar, bu derslerde, derse gelenler, geçenler bilir. Maiyet, Allahu Teala ile birliktelik ne demek? Bir de bununla alakalı konuşulduğu yer bir yer daha var. Onu da ben işaret edelim. Zamanı gelince konuşulur, dersi yapılır. Ya da siz okumalarınızda başka hocalardan ders dinlemenize, sohbet dinlemenize duyarsınız. Ee, sadıklarla beraber olun ayeti kerimesi var. Bunların hepsi birbiriyle bağlantılı. Tamam. Maiyyet makamı, yani Allah-u Teala ile birliktelik nasıl hasıl olur? Bu, bu birliktelik nasıl anlaşılmalı? Yani kesinlikle burada cismani bir birliktelik asla tahayyül edilmeyecek. Başka, hulul manasında bir düşünce akla, asla akla arız olmayacak. Başka, dışından, dış taraftan ya da iç taraftan herhangi bir müdahale, duhul olmayacak. Hulul olmadığı gibi duhul de olmayacak. Başka, herhangi bir temas manası cismani ya da manevi. Bak altını çiziyorum. Cismani ya da manevi. Manevi burada başka konuşulur. Ha, yani bu maneviden ne anladığın da önemli. Manevinin içerisinde boyutlar var. Manevi bir dokunuş. Allah Teala manen bana dokundu dediğin an sana şeytan dokunmuştu bil. Hadi madden anlamıyor da insan tecsim, teşbih madde tarafı. Madden dokunmak. Madden duhul, madden hulul. Bir de bunun ileri safhaları var. Yani bu manyaklığı hemen anlayabiliyoruz. Defedebiliriz. Ama bir de manen hulul etmesi var, duhul etmesi var. Ha, orayı işaret ediyorum. Yoksa ma manen dediğinde çok geniş manalar mülahaza edilir. O yüzden hak olan tarafı e, zikretmiyorum. Yani kelime darlığın, darlığından dolayı mesela Allah-u Teala'nın ilmen kuşatması var. Burada onu düşüneceğiz birlikte. İlmen birlikte olması. Allah-u Teala senin ilmen her şeyi kuşatmıştır. Yarattığı her şeyi ilmen, ilmen, ilmen kuşatmıştır. O zaman bu ilmen aslında manendir. Bir, bir diğer taraftan manenle ilmen kelimesi bak farklı, farklı ama aynı yerde buluşturulup da kullanıldığı zaman ha onu ifade edersin. Ama işte burada ma- manen, manevi e, cihetten dediğin orayı mutlak bırakırsan bu sefer batılı da içeri almış olursun ya da hakkı da reddetmiş olursun. Yani bir şeyi kabul ederken ilmen Allah'ın kuşatmasını ifade etmeye çalışırsan, çalışırken sen bu az önce bahsettiğim sapık fırkaları e, Reddede, e, reddedemezsin, onu içeri alırsın. Diğer taraftan bakıp da ben manen bir duhulü hululün de olmadığını reddedeyim dediğinde bu sefer ilmen Allah Teala'nın kuşatması, yani varlık varlık sahasıyla Allah Teala'nın taallukunun ilmen olmasını da, yani o birlikteliğin ilmen olmasını da reddetmiş olursun. Bunlara dikkat edelim. Yani bir şey söylerken bu söylediğimiz şeyin hak söz olabilir ama hangi makamda konuştuğumuza bakacağız. Hangi makamda söylüyoruz? Hangi zeminde söylüyoruz? Hangi bağlantı ve bağıntılarla? Hangi lüzumlarla? Hangi çağrışımlarla? İşte burası önemli. Evet, e, hakikat sözü söylenildiğinde söz kendi başına haktır, hakikattir. Bu söze eklemlenen işte lazımları, bu çağrışımları diyelim. Şimdi lazım ilmi mantıkta anlaşılır. Lazımın ne demek oldu, tam ne kastettiğim. O yüzden bizim avam ağzıyla anlayacağımız çağrışımları, işte o kişi o hak sözü terennüm ederken, telaffuz ederken hangi çağrışımlarla onu söyledi. İşte ben Ehl-i Sünnet'in ilk derslerinde yine bir tanesinde bu bahsi yapmıştım. Ee, şey üzerinden, yani bir alimin yazıya geçirdiği, yani bilgisini yazıya geçirdiğinde o yazıya ne kadarını yansıtır? Ne kadarı bize o ne kadarını yansıtır? Onun yansıttığı bize ne kadarıyla görünür? Onun göründüğünü biz ne kadarıyla görürüz? Görürüz. Bu şu dersi bunu tekrar dinleyin. Şu dersi dinlemiş olanlar, zaten yeni dinleyecek olanlar da Ehl-i Sünnet derslerine başladılarsa dikkatle dinlesinler. Buraya geldiklerinde burayla hemen bağlantıyı kursunlar. İşte orada ben bir sır meselesi, bak bu bir sırdı. Orada da bahsettim. Yani bu mesele işin özünde, özünün özlerinden, sırlılarından. Ama ha yani herkese kapalı falan değil. Açılır, söylenir, öğretilir, isteyene verilir. Biz de bu derslerde biraz biraz ondan hissedarız. Dersleri en başından beri takip edenler bunu bilir. Görür, fark eder. İşte şu çağrışımları insan o söylediği hak söze eklemlemiş olur, lehimlemiş olur, bağıntılamış olur, onunla ağzından çıkarır. Şurada hemen bir parantez açayım. Yani bir iki tane böyle derslerle alakalı elhamdülillah tembih cihetinden şey aldım, yorum aldım. İki hoca efendiden. İsimlerini, isimleri bende mahfuz. Allah razı olsun, uyardılar. Fazla tekrar yaptığımı ya da e, örnekleri fazla örneklediğim, üzerinde durduğum üzerinde bir itiraz geldi. Anladım ne demek istediklerini. Lakin şöyle bir nüans var. Hemen onu açayım. Yaptığım tekrarlar aslında tekrar değil. Örneklendirme üzerinde fazla duruyorum. Buraya temas ettiler. Her bir getirdiğim örnekteki bir farklı kelime mefhumu farklılaştırıyor. Ya burası biraz dakiklik ister.
Mutlak bir tekrar değil. Mesela bir önceki Fıkhül Ekber dersinde oradaki kelimelerin her bir her bir cümlende her bir kelimeyi özellikle kullanmaya çalıştım. Asıl asıl vurgusu yaparaktan akide, ukt, bağlantı, bağıntı, veri alma ve itikada dönüşmesi noktasındaki konuşmaların hepsi bir, bir yerine göreydi. Yerine göre o kelimenin kullanıldığı sahayı gösteriyordu. Bu bir nevi uzatma gibi ya da fazla tekrar yapmak gibi anlaşıldıysa ya da diğer derslerde de bu oluyorsa böyle anlayın. Yaptığım şeyler, kelimeler birbirine yakın görünür. Hepsi ayrı mana verir, mefhum verir. Dedikten sonra parantezi kapatayım, beni dinleyenler bu bir şeyle dinlesin. Bu artık nazarını bu böyle yaparak dinlesin. O farklılığı almaya çalışsın. Şimdi belki beşinci söze ya başlarız ya başlayamayız. Çünkü şu mesele şu açıldıysa, Allah Teala kapıyı buradan açtıysa buradan konuşacağız. Mesela bir insan Allah dedi diye, bak Allah vardır, Allah birdir, Allah tektir, Allah vahittir. Tamam mı? Dediği anda bu her demesi, her çıkarttığında bunlar ağzından bu telaffuz ettiğinde o itikadı, bak itikadı yani neydi o itikat? Hemen alın burayı, anlayış, düşünce biçimi şekillendi artık. O düşüncesi bir şekil aldı, bir şekil kazandı ki telaffuz ederken artık her şeyi o şekil alan düşüncesinden meydana geliyor o lafız, telaffuzlar. Bir insanın konuşması düşüncesinden bağımsız değildir. Yazısı ya da bak konuşması, ya yazarak ya telaffuz ederek bir kelam meydana getirdiyse bu kelamı onun tamamen yani tamamen düşüncesini tamamen yansıtır. Bak tamamen yansıtır. Artık o onu kelimeye dökerken ne kadarını vurdurabilirse, oraya yansıtabilirse kelime, kelam, ibarede o kadar çıkar, o kadar bize gelir. Artık ondan sonra bize görünmesi ve bizim onu görme kabiliyetimiz, artık oradaki bizim nurumuz vesaire devreye girer. Ondan onun yansıttığı düşüncesini, zihnini ne kadar yazısı üzerinde görebiliriz. Bu artık tamamen sırlı bir dünya. Yani burada Allah-u Teala'nın burada imkan vermesi lazım. Yani şuraya açıyorum, bak bunu niye konuşuyorum? Hani kalbini yardımda mı baktın sözü meşhurdur ya, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evet kullanmıştır bunu. O zaman bak yeri geldi bunu da konuşayım. Bu da burada anlaşılsın o zaman. Yeri geldi açacağım bunu. Yani günümüzde bunu maalesef bilinçli ya da bilinçsiz suistimal ederek kullanılıyor bu kalbini yardımda mı baktın meselesi. Yine biz kalbini yardımda mı baktın meselesini Ehl-i Sünnet dersinde konuşmuştuk. Bak yerlerini söylüyorum. Oralarda, oralardan alın yine bunu destekleyecek bilgileri. Kalp çok sonraki aşamalar. Yarılıp bakılabilir mi? Yarılıp bakılabilir. Her insanın harcı mıdır? Değildir. Kamil ve mükemmel şeyh efendiler denilen zatlar bu işi yapabilir mi? Yapar. Dedikten sonra.
Onu halal yapar. Nasip olan da ona göre, o mertebesine göre de insanlar bunu yapar. Peki akıl tarafına baktığın zaman kişinin zihnine nüfuz edilebilir mi? Bu daha kolay. Kalp tarafındansa akla nüfuz etmek, nefse nüfuz etmek daha kolaydır. Altını çiziyorum. Kalbe nüfuz etmek en zorudur. Akla ve e, nefse çok kolay nüfuz edebilirsin. Yani karşıdaki bir insanı e, nefsinde olanı ve aklından geçeni alabilirsin, okuyabilirsin, bilebilirsin ki bunu zaten kafir bile yapıyor. O teknikleriyle bir sürü telepatisi falan, osu busu var. Zihin okuma teknikleri değil mi? Zaten bunda bilinen bir şey. Şu zamanda, teknolojinin zamanında, bilim zamanında artık akla o kafir bile yol bulduysa Müslüman hayli hayli yol bulur. Kalp meselesine gelince orayı konuşacağım demiştim. Şu suistimal edilen tarafı inşallah mühürleyelim. Akıl tarafına bilahare döneriz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in çok sevdiği ve ilk Müslümanlardan azatlı kölesi Zeyd bin Harise'nin oğlu İslam'ın içine doğdu, doğmuştu. Yani hiçbir zaman üzerinde müşriklik ve cahiliye dönemi geçmedi. Yani direkt İslam'ın içine doğdu, İslam'ın içinde yetişti. Üsame bin Zeyd bir gazada bir kişiyi öldürdü ki bu öldürdüğü kişi o esnada öldürmeden önce La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demişti. Buna rağmen öldürdü. Kılıç korkusuyla bunu söylüyor. Yani kurtulmak istiyor. Bunu düşünerekten, oraya içtihat yaparaktan katletmiş oldu. Bu bilgi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme eriştiğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok hiddetlendi. Gerçekten çok sinirlendi. Hiç, yani Efendimizin de hiddetlenmesini pek anlatmazlar ya hani. Çok da Efendimizin hiddetlenmeleri, hiddetlenmeleri meşhurdur, sinirlenmeleri. Özellikle şeriatta bir yanlışlık, bir eksiklik ya da bir şeriatsızlık olduğu zaman örnekleri çoktur. Defaatle bunu zikretti. Hatta sen bunu nasıl yaparsın, sen bunu nasıl yaparsın, sen kelimeyi tevhid getirmiş, e, zikretmiş bir insanı mı öldürdün diye çok söyledi. Usama, Usama bin Zeyd radıyallahu anhuma der ki, istedim ki o, o an, yani onları duyduktan sonra Müslüman olayım. Çok ince bir mana burası da. Yani o kadar şey Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana e, payladı ki beni, azarladı ki yani o günahlar bana diyor yani kafir olmayı, yani o Efendimizin azarına muhatap olmak. Bak peygamberin hususiyetini anlatıyorum şurada. Bir de anlayın peygamberin bu hususiyetine bakın. Karşı tarafta ashabına ne düşündürüyor ki biz bak ehl-i sünnet derslerinde bunun için yapıyoruz. Ashabın hususiyetini anla. Bak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl anlamış biz de oradan anlayacağız. Gördün mü? Peygamber Efendimiz'i direkt anlayamayız. Ashab üzerinden anlarız. Diyor ki o anda Müslüman olmayı istedim. Çünkü o azar, o ayıplama kafirliği tercih ettirecek düzeyde bana ağır geldi.
An, anlaması ne kadar zor, dikkat edin. Kafirliği, küfrü tercih ettirecek kadar ağır geldi. Ki tekrar o anda Müslüman olayım da o vebal, o günah, o peygamber ayıplaması, azarlamasının günahı silinsin, gitsin. Çünkü ben bunun tevbesini nasıl yapacağım? Henüz bilmiyor tevbesini nasıl yapacağını bilmediği için. E, iman geriyi silip atıyor ya, bu müjde var ya, bu müjdeye erişmek için bak, bu müjdeye erişmek böyle bir konuşmada, mübalağalı konuşmada bulunuyor. Buradaki manayı anlayın. Küf, kafir olmayı istemek değil. Buradaki peygamberin hususiyeti, peygamberin bir olayda sinirlenip, hiddetlenip azarlaması, ayıplaması ve kızmasından ortaya çıkan günahın büyüklüğünü anlayın diye anlatıyorum bunu. Evet dedi, kalbini yardımla mı, yarıp da baktın da mı öldürdün? Şimdi bunu alıyorlar günümüzde. O Allah'la onun arasında, Allah'la benim aramda. Sen giremezsin, sen karışamazsın, sen bulaşamazsın. Kimse kimsenin imanını bilemez, kimse kimsenin hakikatini bilemez. Para kimde, iman kimde bilinmez. Bak bunlar hepsi zırva. Bunların hepsi din, dinde hırsızlık, iman hırsızlığı. Bunlar hepsi din tüccarlığı. Bunların hepsi şeytan bezirganlığı. Bunların hepsi saptırma. Bunların hepsi İslam'ı tahrif bu sözlerin. Bilinçli yapılsın, bilinçsiz yapılsın. Bilinçli yapılıyorsa zaten davası var, İslam'ı tahrif etmek. Bilinçsiz yapılıyorsa zaten bu dersleri onun için yapıyoruz. İnsanlar bu bilinçsizlikte helak olup gittiği için İslam'da bilinçlensinler diye biz bu temel dersleri yapıyoruz. O yüzden bütün derslerimiz birbiriyle bağlantılı. Hiçbir dersi dinlememezlik yapmayın. Allah'ın izniyle biz de böyle arkadaşlarımıza tavsiye edelim. Evet, kalbini yardımına mı baktın? Hadis-i şerifini alıp hadis-i şerifi inkar edenler, hadis-i şerifleri inkar edenler, beğenmeyenler, öyle de böyle de tenkit getirenler bu hadis-i şerifi çok güzel kullanırlar. Kalbini yardımına mı baktın? Peki bunu nasıl anlayacağız? Evet, biz kalpleri yarıp bakamaz, bakamaz mıyız? Zor bir konu. İnşallah anlatabilirim. Rabbim lütfetsin. Çünkü bu bir yara yani. Bu bir zehir. Maalesef burada herkesi, yani hoca ve alim geçirenler bile bunun karşısında susabiliyorlar. Böyle bir itiraz yapanı. Aramıza girme yani. Benim din sahama girme. Adam yani hudut çekiyor, alimi o huduta girdirmiyor, sokturmuyor. Ben istediğim gibi anlarım, istediğim gibi yaşarım. Bu tehlike var burada. O yüzden bunu bertaraf etmek için bu anlatma yapıyorum. Usame bin Zeyd radıyallahu anh bu hamleyi yapıp bu ameliyi yaptığında tek karşısındaki gerçek bir müşrik var. Yani evveli müşrik çünkü İslam'la savaşıyor. İslam'ın karşısında bu emaresi bu. Bunun kafirlik emaresi belli ortada. Bütün her şeyle. Yani kalbinin tamamen yansıması küfür üzerine. Bütün emareler bunu gösteriyordu. Cihat sahasına çıkmış.
Vuruşmuş. Artık bunun üzerine şu zan gelemez, tamam mı? Acaba bu ya Müslüman da bilmiyor mu? Bak bu zan tereddüt etmez buraya. Burası böyle bir düşünce e, mahalli yok. Tamam mı İslam'da? Bak böyle bu tamam işte bu sapıklık, bu insanı şüpheye düşürüp nihilizme götürmek. Yani ve sofist, sofistaiye götürmek. Sofistaiye buradan çıkıyor bu bakış açısından. Sofistai diyorum. Sonradan bakın kelimeleri kullanıyorum. Yabancı olabilirsiniz. Bunların üzerine gideceksiniz, öğreneceksiniz. Şüphecilik yani. Bunu kim çıkarttı? En meşhur yani meşhur yapan kimdir? Descartes. Düşünüyorum o halde varım. Tamamen bir mutlak bir şüpheciliktir. Bunun en Türkiye'de şöhret olduğu, ete kemiğe büründüğü yer neresidir? Ramiz dayı. Tüpe, şüphe ne dedi? Şüphe tek gerçektir. Ha burası işte. Burası sofistaiyedir, tamam mı? Bunun bir diğer e, şu sokak röportajlarında duyduğunuz ismi agnostizm. Bunların hepsini bilin. Bileceksiniz, öğreneceğiz birlikte. Bu hale düştüğün zaman artık gerçeklikle, hakikatle bağın kopar, zeminin kaybolur, tamam mı? Artık mutlak bir yokluk içerisinde, bak mutlak bir yokluk içinde diyorum, kaybolur gidersin. Kurtarışı bu agnostiz, agnostik olanların kurtuluşu çok zordur. Kurtuluşu en zor kurtulabilecek insan tipidir. Dedikten sonra. Karşında yani kafir seninle mücadele ediyorsa sen artık burada böyle bir şüpheyle aman bir bakayım şöyle mi, bir de tam emin olayım. Adam seni öldürecek, sen hala emin olmasına mı bakarsın? Hayır bak kafirdir. İslam'la savaşıyor. Karşısındaki bir İslam ordusu olduğunu, İslam askeri olduğunu biliyor, bilmekte. Buna göre hamle etmektedir. Hüküm burada böyle verilir. Verdim hükmü, sen de onunla savaştın mı? Savaştın. Bak emare, kalbin, kalbini yardın baktı mı meselesini anlatıyorum. Sen onun kalbini yardığında mı küfür, kafir olduğuna baktın? Yakaladınız mı olayı? Bak. Hiç kalbini yarmadan direkt sen de ona savaştın, ona vuruyorsun, öldürüyorsun. Kafir dedin. Niye? Hareketlerine, işine, ameline bakıyorsun. Ameline İslam ordusuyla, ordusuyla savaşmak. Bu senin için bu hükmü, hüküm için yetti mi? Yetti bununla savaşman için. Bunu kafir ilan edip buna savaşman için yetti. Seninle savaş, İslam'la savaş. Peki, tam tersi. Şimdi bir olay yaşanıyor. Kelime-i tevhid getirdi. Kılıcı düştü vesaire. Yani teslim olma cihetinde teslim oldu, emanet istedi vesaire. Kelime-i şehadet getirdi. Yani artık bir savaşma gücü kalmayınca. Şimdi buradaki sahabe efendimizin içtihadı şu oldu. E bak az önce benim de öyle koyu koyu yani vuruşuyordum. Benim kılıcım düşse ya da ben bir şekilde zaafa uğrasam sen beni öldürecektin. Ama sen bir anda zaafa uğrayınca bir anda kelime-i tevhid silahına sarıldın. Çünkü biliyorsun ki bak sen İslam'ı ne kadar biliyorsun. Bu kelime-i tevhid getirince bizim seni öldürmeyeceğimizi biliyorsun. Sen bunu kullanaraktan yani bir nevi riya yaparaktan, savaşta hile yaparaktan bunu yapmaktasın. Ben bu içtihat yaptım, seni öldürdüm. Bak bu içtihattır aslında, burada günahkar olmadı Üsame bin Zeyd Efendimiz ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada bize din öğretiyor. İşte ashab-ı kiramdan, ehl-i sünnet derslerini bak bu yüzden işliyoruz, işlemekteyiz. Din onlardan bize geldi. Din onlardan bize geldi. O yüzden dedik bunların hatası. Bunların hatası bile İslam'dır ya. Bunu konuşmadık mı? Bunların hatası bile İslam'dır. Ya İslam geliyor oradan. Hata gibi görünüyor. Değil aslında, burada içtihat var. Ama hata görünüyor. Hata çıkacak yer var. Efendimiz oraya vuruyor. Yani onun üzerinden ümmetine e, haber veriyor. Bu duruma, bu durumu güzel anlayın diye.
Bak tam böyle tahlil etti olay. İçtihat etti. Sen burada savaş hilesi yapıyorsun dedi diye bu içtihatla vurdu. Ama işte burada bir nüans var. Ashab-ı Kiram Efendimiz burada isabet etmiş olur. İçtihadını isabet etmiştir. Tam belki de riya yapmıştı, tamam mı? Riya, savaş hilesi yapmıştı. O onların makamı gereği onun kalbine nüfuz etmişti bir anlık. Belki gördü yani kalbinde onu. Şimdi ama din bize böyle gelmez. Biz bunu böyle anlatamayız değil mi? Yeni Müslüman olmuş birine ya da anlama, anlayışı zehirlenmiş birine bunu anlattığın zaman anlamaz. Sıçrar, sapar. Ben bunu nasıl, nasıl kabul edeyim? Sen bunu bana nasıl ispat edersin? De günümüzde falan. Ha bu artık İslam'ın içine girdikten sonra anlaşılacak meseleler ki Ehl-i Sünnet dersinde bunu konuştuk. Onların merhaleleri, farklılıkları. Bak ne dedim? Onun kalbini görmüş. O kılıcı öyle vurmuştur zaten. Ama o kalbi göremeyenler için bir hüküm çıkması lazım. Kalbi gören için öyle. Bu İmam-ı Azam Efendimizin abdest suyunu görmesinde iki mahal dersinde anlatmıştım ya, görmesiyle görmemesi arasındaki içtihat farkı nasıl değişmişti? Abdest suyundaki o pisliği görürkenki içtihadı neydi? O, o gözünden keşif kaldırdıktan sonraki içtihadı nasıl değişti? Ha tam burası burası. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki işte sen onun kalbine bakma. Sen sen bir nevi yani işi şeyden baktın, o cepheden baktın ama şeye tam şeriatın göbeğine gel. Yeni yeni ilk kez Müslüman olacaklara bak. Oradan baktığında bunlar kalp makamını göremeyecekler. Kalbe nüfuz edemeyecekler. E, onların bir nevi kör, köre bir bizim ne yapmamız lazım? Hüküm şeriatı köre dahi, bak köre dahi ifade edecek, görmeyene dahi e, bildirecek ve ona amel ettirecek, bizim e, herkesi bağlayacak, yani en ednasından kişi, en son Müslümanı bağlayacak şekilde bir hüküm ortaya koymamız lazım. O zaman sen bunun kalbinden hariç amelinde, bak amelinde ve dilinde çıkan telaffuz kelime çıktı mı artık tam bunu Müslüman etti. Amelinde bak başka başka hiçbir işaret yok. Henüz başka bir amel yapamıyor ki göresin. Az önce bak kafir olarak da hem diliyle <clears throat> inkar ediyordu hem de eliyle ayağıyla sana kılıç sallıyordu. Ameliyle sana gösteriyordu kafirliğini. Şimdi sadece diliyle gösterdi sana. Sen bundan başka bir emare, delil görmedin. O zaman bunu kabul edeceksin. Kalbine bakmadan. Bak kalbine bakmadan. Sadece ağzından çıkan seni bağlayacak İslam'da. Bu sadece ağzından çıktı. Bak başka bir amel yok. Peki ağzından bunu çıkarttı. Bunu söyledi. Ardından kalktı kılıca davrandı. Sen durunca sana hamle yapanca ne yapacak? Aa ben bağlandım mı diyeceksin. Hayır. Bak diyeceksin ki işte bu bu ikinci hamlesi, fiili hamlesi kavli sözünü bozdu. Altını çiziyorum. İkinci hareketi fiili hareket. Bak fiil yani o da fiili bir söz. Fiili ameli kavli amelini iptal etti. Direkt ona ne hükmünü verdi bu sefer? Tekrar kafir hükmü verdin. Sen ona karşı müdahale yapabilirsin. Ama böyle bir amel çıkardı mı sana? Fiil, kavli amelinden başka, kelime-i tevhidden başka, amelde, fiilde, elinden, ayağından başka bir amel çıktı mı? Onu bozacak. Çıkmadı. Çıkmadıysa kalbine bakamazsın. Yani kalbine bakıp da ben kalbini gördüm hükmüyle Bunu kılıcı vuramazsın. Ha aslında hususta vurursun. Özelde vurursun, vurdun. Ama bu iş izhar oldu mu? Şai olarak yayıldı mı? Herkes bunu duydu mu? Kelime-i tevhid getirmiş birini öldürdü diye Usame diye. O zaman bu işin vuzuha kavuşması budur. Hükmü budur. Çünkü biz herkesin, herkes kalp, kalbi görme makamında olmayacağı için herkesi bununla bağlayamayız. Herkesi bununla ikna edemeyiz. Ya da kalbi görmeyen bir kişi bunun da yola çıkartan iş burayı suistimal eder. Kal, hiçbir şekilde orada kör olan bir insan insanları keyfine göre öldürür. Der ki ben kalbini gördüm. Bu sefer bunu ispat etmek zorunda kalırız ki bu artık kalbi gözümüzle harici gördüğümüz gibi, varlıkları gördüğümüz gibi kalbi de herkesin görme e, durumu olacak ki orada herkes evet kalbi müşahede edebilecek ki biz orada bunun doğru söyleyip ya da yanlış söylediğini değerlendirelim de yalan söyle, söylüyorsa kısas uygulayalım. Doğru söylüyorsa evet kalbinde o nifak varmış, herkes gördü. Sen doğru karar etmişsin, doğru karar vermişsin diyebilelim. İşte kalbini yardın da mı baktın hadisi şerifinin batını budur. Hakikati budur. İnşallah anlatabilmişimdir. <laughs> Derse sözlere başlayacaktık. Rabbim böyle bir kapı açtı. Burası konuşuldu. O yüzden e, şu an ben e, bu dersi burada sonlandırayım. Bu böyle özel bir ders olmuş oldu. İnşallah e, beşinci söze başka bir ders oturumda, celsede devam edelim. Allah'ın izniyle. Nefa'akumullahu nef'an mübina. Rabbim ilmimizi artırsın. O ilmimizle birlikte nurumuzu artırsın. Nurumuzla birlikte amelimizi sahih kılsın. Yani o ilme uygun bir şekilde amel yapabilelim. Amelimizi de ilmimizle taçlandırsın. Amelimizi ilmimizle birlikte olmakla birlikte asıl taç, orayı eksik söyledim. Asıl tacı ihlasla versin Rabbimiz bize. İlim, amel, ihlas işte onun tacıdır. Çünkü Allah-u Teala sadece ihlaslı olan amelleri kabul edeceğini buyurdu. Rabbim ilimle, amelle ve ihlasla meydana getirsin bizim her bir hareketimizi, her bir düşüncemizi, her bir işimizi. Rabbim rızası üzere bunu bize lütfetsin, ikram etsin. Hepimize, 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 evimizle, ocağımızla, eşimizle, çoluk çocuğumuzla, akraba, talakatımızla, anne baba kardeşlerimizle, ümmeti Muhammed'le Rabbim nasip etsin. Amin, amin, amin ve sallallahu teala ala nebi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem teslimen ketira. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.